Hizmetin değerleri, hizmet hareketinin manevi değerleri ve diğer kültürel değerleri nasıl ortaya çıktı, hayata geçirildi? Uygulamada neler yapılarak bunlar meydana geldi ve getirildi? Beşinci ve altıncı prensipler kalmıştı. Beşincisi kültür ve sanat faaliyetleri. Kültür ve sanat faaliyetleriyle gönüllü harekete katılan insanların ve toplumun değerlerinin artması, gelişmesi, daha iyi hale gelmesi için çeşitli faaliyetler yapıldı. Bunlarla ilgili en önemlilerinden bir tanesi 1990 yıllarında Hoca Efendi kültür ve sanatla alakalı müzik konusunu İslami camiada pek kullanılmayan, sadece ilahilerle, Kur'an okuma gibi yöntemlerin dışında bilinmeyen, hatta Kur'an-ı Kerim'in Türkiye'de en iyi okunan Mısırlı hafızların kasetlerinin, bantlarının Türkiye'de yayılması, dağıtılması da yine bu cemaatin gayretleriyle evlerde talebeler dinlediler, yurtlarda dinlediler, toplantılarda bunlar dinlenildi. Böylece Kur'an'ı ve ahlaki şeylerin de insan ruhundaki etkisinin kaset dinlemeyle, Kur'an kaset dinlemeyle de yapılmış oldu. Bu kaset dinlemelerinden sonra tabii ki mehter marşlarından tut bazı ilahilere kadar da çalışma yapıldı. Fakat bunlar toplumun hepsini kabullendiği şeyler değildi. Sadece ilahi okuyarak yapılıyordu. Hizmet Hareketi bunu biraz daha geliştirerek Hoca Efendi'nin Kırık Mızrap kitabında şiirlerinden de başlayarak ilk defa Reşit Muhtar İzmir'de TRT'nin sanatçısıydı. Bununla beraber o da hizmetimizi bilen bir insandı. Onunla beraber belli sazların kullanıldığı, bazı keman vesaire, piyanonun kullanıldığı değişik enstrüman aletleriyle bestesi yapılarak o şiirlerin manevi şeyleri arttırıcı kasetler hazırlandı, videolar çekildi ve bunlar topluma yayıldı. Böylece İslami kesimdeki insanlar da belli duyguları arttırıcı, ruhu dinlendirici, kötü ahlaki şeyleri olmayan, insanları malayete çekmeyen, Allah'a isyan manası vermeyen düzgün şiirlerin beste yapılarak şarkı haline getirilmesi, ilahimsi şeyler de meydana geldi ve bu süreçte toplumda yeşil müzik adı altında bir kol da oluştu. Toplumsal bir kabul gördü. Çünkü insanların müzik dinlemeye ihtiyacı var. Fakat maalesef toplumda çok kötü, ahlaksız, yanlış, Allah'a isyan gösteren ve insanlara moral vermeyen, moralini bozan, insanları isyana teşvik eden çok şeyler yapılıyordu. İşte bunun alternatifi olarak bir cemaat böylece Reşit Muhtar'la başlayan bir süreçte bir sürü ilahi okuyan insanların da böyle şiirlerle, bestelerle ve insanlara moral verici, destek verici, hayatı hazırlayıcı, ruhunu dinlendirici videoların çekilmesi, kasetlerin dağıtılması, toplumsal bir barışı sağlayıcı, daha çok kişinin bu şeye ilgi görmesine vesile olucu olmuş oldu. Bu arada en önemli bir kültürel faaliyet de yurt dışındaki okullarımızın Mezunlarının veya okuyan öğrencilerin yurt dışı okullarımız açıldı bu süreçte biliyorsunuz 92'den itibaren ve 150-200 okul oluştu. En sonunda 200'ü geçti bunlar ve 2005 yılında sanırım ilk defa o zaman oldu. Dil ve Kültür Festivali, Türkçe Dil ve Kültür Festivali yapıldı. O gün Türkçe Olimpiyatları adını kullanmıştık ama olimpiyatlar kelimesi sonra tescilliymiş. Onu kullanmamıza izin vermediler ama biz Türkçe Olimpiyatları diye bayağı bir bunu marka haline getirdik. Ve ilk 15-13 ülkeden galiba 50 öğrenci geldi Türkiye'de. Birkaç şehirde program yaptılar. Ondan sonra ülke sayısı arttı. Önceden hazırlandılar. Türkçe şarkılar, şiirler, efendim değişik fıkravari şeyler ve müzik ağırlıklı olarak çok ciddi bir faaliyet yapıldı. Bu faaliyet 2014 yılına kadar devam etti. Ve çok ciddi faaliyetlerle Meclis Başkanı olaya sahip çıktı. Meclis sponsorluk yaptı. Türkiye'de Hava Yolları öğrencilerin gelmesini karşıladılar. Cemaatten, cemiyetten çok büyük katkılar gördük bu programlar için. STV canlı yayınlar yaptı. Bütün televizyon kanalları bunları tanıttı. Öğrencileri onları gösterdi. Toplumun bütün katmanlarının ilgisini çeken Türkçe olimpiyatları bayağı bir ciddi bir marka haline geldi ve toplumsal katkıya vesile oldu. Her türlü cemaatin, her türlü siyasi partinin mensubu bu programlara katılarak hem manevi, ruhani zevk aldı, hem de bir beraberlik havası, ülke çapında kardeşlik havası, diyalog havasına büyük bir katkısı olmuş oldu. Bu kültür ve sanat bölümü, musiki de dahil buna, çok önem arz ediyor. Bizim kendi eserlerimiz, sanatlarımız, efendim mesela Konya'da Mevlevilik, o ne çalarak ve bazı semalar yaparak, sema gösterileri yaparak insanların maneviyatının artırılmasına gayret gösterildi. 17 Aralık Şeb-i Arus, Mevlana ölüm yıl dönümünde hükümetin başkanı, cumhurbaşkanları dahil o programlara katıldılar ve bunlar hep cemaatin gayretleriyle büyütülen faaliyetlerdir. Özellikle yurt dışı okullarda yetişen çocuklar bu olimpiyatlara katılarak Türkiye'nin bütün şehirlerini gezdiler. Farklı dilden, farklı dinden, farklı ırktan insanlar kardeşlik ruhunu Türkiye'de yaşamış oldular. Zaten okullarında da, yurt dışında okullarında da aynı şeyi yurtlarımızda bu çocuklara empoze ediliyordu. Hiç kimsenin birbirinden farklı ve ayrı olmadığını, herkesin ahlakıyla, terbiyesiyle, iyi insan olmasıyla meselelerin çözüleceğini bunlara hocalarımız, öğretmenlerimiz zaten anlatıyorlardı.
Ve Türkçe olimpiyatlarda bunun kaynaşmanın her ülkedeki farklı ülkede 30 ülke, 50 ülke oldu yeri geldi. Beraberce gençler 150 kişiye kadar çıkan gruplar oldu bazı yıllarda. Bu kalabalık kitleler o başarı, barışı, sevgiyi, kardeşliği ve insanlığı ülkesindeki insanlara anlatma şansını elde etti. Bu kültürel faaliyetler çok önemli arz etti. 2014'ten sonra Türkiye'de bunu yapma şansımız kalmadı. Zaten son yıllarda Avrupa'da, Belçika'da, Fransa'da, Danimarka'da, Amerika'da, Kanada'da da olimpiyatlar yapılıyordu. Hatta önce bu olimpiyatların seçmeleri her ülkede yapıldı ve o seçmelerde seçilen öğrenciler eğitildi, yetiştirildi. Türkiye'de yapılan olimpiyatlara katıldılar. Mesela her ülkeden 5-10 öğrenci geliyordu. Ama ülke bazında yapılınca 50-60 öğrenci, 100 öğrenci katılıyordu. İçinden en iyileri seçiliyordu. Branşlara göre en iyi okuyabilen, temsil eden seçiliyordu. Böylece toplumun birçok katmanında insanlar da bu faaliyetin içine girmiş oluyor. Öğrenci velileri, öğrenciler, mütevelliler hepsi bu kültürel faaliyetleri de maddi yönden destekleyen insanlardı. Ve Türkiye sürecinden sonra 2014, 2016'daki darbe olayından sonra Türkiye'de olimpiyat yapmamıza izin vermediler. Bu sefer Türkçe olimpiyatlarını bütün dünyada yapmaya gayret gösterdik. Bunun için de tabii ki dünya yapılan faaliyette Türkçe demenin manası yoktu. Uluslararası Kültür ve Dil Festivali, IFCL International, evet, Uluslararası Dil ve Kültür Festivali'ne dönüştürüldü. 2014'ten itibaren bugüne kadar yapıldı. Bu pandemi döneminde 2 yıl yapılamadı. Bunun yerine Zoom üzerinden yine yapılmaya çalışıldı. İnşallah yeni dönemde süreç pandemi dönemi bittiği gibi gözüküyor. İnşallah yeni dönemde bize canlı olarak yapılacağını birçok programın göreceğiz. Ve bunlar bütün dünyaya temsil edecek, misal olacaklar. Bu pandeminin bittiği bu dönemde de yeniden bu olimpiyatlar yapılacaktır. Bu kadar sıkıntıya rağmen, zulümlere rağmen, baskıya rağmen dünyadaki okullarımız devam ediyor. Bu okulların 5-10 yerde ülkede okullarımıza maalesef el koydular. Diğerleri faaliyetine devam ediyor. Bu faaliyete yapan okullardaki öğrenciler bu olimpiyatlara yine katılarak Avrupa'da bir iki tane belki, Amerika'da, Kanada'da olabilir. Mutlaka Afrika'da olabilir bir tane. Bunu yaparak hem misyonumuzu temsil etme, tanıtma, duyurma hem de biz 3-5 darbeyle yıkılan bir cemaat değiliz. Hayatımıza devam ediyoruz, faaliyetlerimize devam ediyoruz, örnek olmaya devam ediyoruz. Bunun göstermesi açısından da her ne kadar biraz masraf olsa da sağ olsun sponsorlar bunu karşılıyorlar. Böylece bu faaliyet de dünyaya duyurulmuş oluyor. Hizmetin değerlerinin ortaya geçirilmesi için 6. şeyimiz yayınlarımız. Evet.
Daha önce anlattığım gibi Hoca Efendi'nin vaazları çok önemli bir eserler, bir bilgi birikimiydi. Bunlar kitaplaştırıldı. Zaman Gazetesi yayınları ortaya çıktı. Zaman Gazetesi siyasi, kültürel şeye ortaya koydu, faaliyetleri ortaya koydu ve Zaman Gazetesi Kur'an tefsiri, efendim ilmihal, İslam tarihi, Osmanlı tarihi, fıkıh ve Kur'an meali gibi birçok değerli eserleri abonelerine ücretsiz takdim etti, verdi. Bu toplumsal kültürel gelişmenin çok büyük katkısı oldu. Yani yayınlarımız arttıkça iş büyüdü. Nil Kitap Evleri, Tuna Kitap Evleri varken 2000'den sonra NT mağazaları, yani Nil'den Tuna'ya anlamında mağazalar oluştu. Önce Kaynak Holding kuruldu. O yayın evleri kuruldu. 5-6 yayın evi vardı o dönemde. Daha sonra bu son 2010'lu yıllara itibaren yaklaşık olarak 19 kadar yayın evi kuruldu. Her birisi her ay bir kitap çıkarır hale geldi. Yüzlerce kitap piyasaya sunuldu. Ve bu sunulma, dağıtım ve pazarlama olayında da daha çok Kaynak Holding'in bünyesindeki NT mağazaları üzerinden bütün Türkiye çapında eserler dağıtıldı, insanların okuması temin edildi. Türkiye çapında NT mağazaları 130 mağazaya kadar ulaşmıştı. Ayrıca NT mağazalarının yanında gökkuşağı dağıtım olarak Türkiye çapındaki bütün kitapçılara bu eserlerin dağıtılması temin edildi. Ve bu arada NT mağazaları Kaynak Holding'e bağlı bir kurum olduğu gibi bizzat şahısların yönettiği kitap evleri de Gökkuşağı yayın evleri zinciri oluşturuldu. Gökkuşağı dağıtımından kitap alan Türkiye çapında yüzlerce yayın evi bu şekilde iyi güzel kitap alıp dağıtmaya, satmaya başladı. Bu da çok önemli bir yayın konusunda önemli bir destektir. Ayrıca Hoca Efendi'den başka birçok ağabeyimiz kendi sahasından kitaplar yayınladılar. Genellikle İslami sahada yayın evleri, İslami yayın evleri, kültürel yayın evleri çok ciddi faaliyetler meydana getirdiler. Timaş yayınlarında yayından çıkan Terör Kıskacında Türkiye Oligarşi mi Demokrasi mi diye kitabım yayınlandı. Böylece yayıncılık konusunda birçok ağabeyimiz, birçok kardeşimiz ciddi eserler ortaya koydu. Toplumun büyümesine, gelişmesine, maddi manevi desteğine vesile olan yayınlardı bunlar. Dolayısıyla cemaati yayınlarıyla besledi, insanları bununla yetiştirdi, belli bir ahlak seviyesini kazandırdı. Gayrimeşru yollara girmesine asla izin verilmedi, müsamaha gösterilmedi. Çünkü gönüllü hareketi olduğu için bu harekette bulunan insanların önce kendini geliştirmesi, yetiştirmesi gerekir. Bunun için de pırlanta eserlerde, Hoca Efendi kitapları pırlanta diyoruz. Risale-i Nur'lar, Bediüzzaman Hazretleri'nin kitapları imana kadarını anlatıyor. Bütün bunları okuyup, öğrenip Zaten haftalık toplantılar bunda mutlaka gündeme geliyor, mutlaka konuşuluyor. Böylece güzel faaliyetler, hizmetin değerli toplumda karşılık bulması yapmaya çalışıldı. Bu gayretler de Allah'ın izniyle bugün dünyada yeniden bir yapılanmayla bütün dünyada bu meseleyi inşallah en kısa zamanda koordine yapacağız. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler efendim. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler efendim.